Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle deney videosu çekeceğiz. Mustafa arkadaşım bana meydan okumuştu. Mustafa arkadaşımın deneyini açıklayacağım. Bir tane Mustafa arkadaşımın yumurtası vardı, tabağı vardı, o tuzu vardı. Ondan sonra da yumurta alıp tabağa yerleştirmeye çalıştı.
Ver.
Olmadı. Çünkü tabak pürüzsüzdü. Ondan sonra tuzu koydu tabağın üstüne. Ta- tuzu da yumurtanın üstüne koydu. Ondan sonra oldu. Dik durdu yani, üfledi, dik durdu. Şimdi benim deneyime geçeceğiz. beş tane bardağım var. Ondan sonra şimdi şiş kola, kola şişeyle bunları farklı miktarda dolduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi en fazla olan miktardaki su bardağını iki kere vuruyorum. Şimdi en az olan miktardaki su bardağına vuruyorum. Şimdi en fazla olan miktardaki su bardağındaki ses çok fazla çıktı arkadaşlar. Kalın. Bu su en az ince olan su bardağında ince çıktı arkadaşlar sesi. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Ben Furkan'a meydan okuyorum. Görüşmek üzere.